Amına kodum. Adada kaldık. İlk ne yapılır arkadaşlar?
Tablete bakarım.
Babamın sigarasından çalarım.
Beyler çaycı yok.
Ne? Çaycı yok mu?
otuz bir.
Otuz bir.
Hani yoktu oğlum. Ne bileyim amına koyayım, ışınlandı sanki peze.
Evet.
Pezevenk diyemeden gitmiş ya bir de.
İlk başta her zaman barınak, su ve yemektir. Bu üçünü yaptığımız zaman bizi hiçbir şey öldüremez.
Abi peki domuz?
Domuz hariç.
<laughs> İkinci sen bu.
Evet, şimdi ilk başta yapmamız gereken şey içinde bulunduğumuz adada ne kadar malzeme varsa hepsini toplamak.
Bronzuna bak. Dead Note. Like atın bre vicdansızlar.
Aloe vera da çıktı. Aloe vera'yı üstümüze sürebiliyor muyduk?
Sürüyorduk abi.
<laughs>
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.